Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün bir şey çekmiştim. Okuldan arkadaşlar beni izliyorlar. Onlar da ikinci vlog çekmemi istemişler. Dün birinci vlogu çektim. Bugün de ikinci vlogu çekeceğim. Yorumlara yazın. Yarın da üçüncü vlogu çekeyim mi? Dünden biliyorsunuz. Dün ama izlemeyenler vardı. Miniş adı seçme. Ben bunun içinden minişlerimizin adını, yani Eliz abla minişlerimizin adını seçiyor. Sonra o da kim gelirse ama görmüyor. Kim gelirse şurada sıraya giriyor. Şimdi bugün 8 kişi seçeceğim. 8 kişi gelecek. Ben de varım bu arada aralarında, şaşırmayın. 8 kişi buraya böyle kuyruk olacaklar. Yani sıra olacaklar. Şimdi o zaman başlayalım. Ben şurada bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi miniş adı seçme. Böyle saldı. Ha arkadaşlar, bunu Lale arkadaşım bana yaptı. Ama adındaki miniş adı seçme, kalbi falan ben yaptım. Sallıyoruz. Ha, seçiyorum yine. Tam 8 tane. Ya ama bu dün olmuştu. Arkadaşlar bunu yapmayın. Karamelcim. Tamam. Tamam. Hoş geldiniz. Görmüyorum. Tamam. İstediklerim geliyor bugün. Tamam. Sarı. Uç. Uç. Ucu kimdi?
Koydum. Tamam, bu işler gelsin. Ben şimdi sıraya geçeyim. Ya ben ilk olmayacağım ya. Ben şöyle şu kağıtları bir yanımda alayım. Bitirdiklerimiz oldu şimdi. Geri koyayım. Dur. En iyisi. Neyse hadi. Neyse.
Tamam arkadaşlar. Şimdi sıraya geç. Birinci kişiyle başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ketik. 11 yaşındayım. En sevdiğim arkadaşım Ketik. Bir tane daha benim ikizim var. Getirebilir misiniz? Tabii ki. Gel kanka Ketik. Geldim efendim. Merhaba arkadaşlar, ben Ketik, o da Ketik. Tamam, gidebilirsin kanka. Ay işte. Şimdi ben 11 yaşındayım. Gördüğünüz Ketik'i. Bu kadar. Sıradaki. Evet, karşınızda Mavi. Ay Mavi. Maviş diye yazmışlar da. <laughs> Neyse boş var. Keloğlan. Benim adım Maviş. En sevdiğim arkadaşım şu. Pırp. Adı Pırpır. Bu kadar. Sıradaki. Pır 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 pır. Sarık. Benim adım Sarık. En sevdiğim arkadaşım Pırpır. Pır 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 pır. Sıradaki. Pır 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 pır. Benim adım Uçu. Ben 7 yaşındayım. Aranızdan en küçük benim. En sevdiğim arkadaşım. Benim adım Uçu değil. Kelebiş. En sevdiğim arkadaşım Mavi. Benim adım da Kelebiş. Beni beğenenler kanala abone olabilir mi? O maaşım şurada. Ne olur. Tamam ben pır pır. Bakın burada Atatürk var. Pır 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 pır.
Sıradaki beni dünden görmüşsünüzdür. O dört kişinin arasındakiler geldi. Ben fırıldak, en sevdiğim arkadaşım da Köpük. Görüşürüz. Benim adım Fırıldak. Sıradaki Pır pır pır. Ben Pır pır. Beni dün de görmüşsünüzdür. Bay bay. En sevdiğim arkadaşım Köpük. Sıradaki. Ah, uçtum be. Ben Karamel. En sevdiğim arkadaşım Köpük. Görüşürüz. Nasıl uçtum ben de bilmiyorum. Sıradaki. 15 yaşındayım. En sevdiğim arkadaşım kendimim. Arkadaşlar bu maaşımı sırada abone olun. Abone olmayı durun arkadaşlar. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bu tatlı kişiye yani kelebiş abone olmayı, çincine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.